Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Granny Chapter iki oynayacağız arkadaşlar. Bugün sizlerin de bildiği gibi Skyblock Survival bölüm iki gelecekti arkadaşlar. Ama Granny Chapter iki oyununu görünce ben de bu oyunu oynamaya karar verdim. Oyunu birazcık biliyorum. Korku oyunu. Arkadaşlar oyunumuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hemen hızlıca oyuna başlayalım arkadaşlar. Müziğin sesini kapattım arkadaşlar. Çünkü çok değişik sesler geliyor arkadaşlar. Böyle gerilim sesleri falan filan. Oyuna birazcık bakmıştım arkadaşlar. Gerçekten bayağı bir korkunç. Aslında ben oyunu daha yeni yeni öğrenmeye, yeni yeni öğrenmeye başladığım için bana korkunç geliyor. Sizlerin, sizler de çoğunuz yani e, büyük ihtimalle bu oyunu çok iyi biliyorsunuzdur. Bas sesler geliyor arkadaşlar. Allah. Arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam oyunda iki karakter var. Ve bizi kovalıyorlar. Biz de evden kaçmaya çalışıyoruz. Bir tanesinin adı Grandpa, bir tanesinin adı Granny. İkisi de geldi arkadaşlar. İkisi de alt katta. Hemen ben kaçayım. Oyunda bazı anahtarlar falan var. Bismillah. Ay, arkadaşlar. Arkadaşlar bu Granny Chapter iki bölümünün ilk ve sonuncusuydu. Yani daha fazla bu, bu videoyu çekersem, bununla ilgili video çekersem büyük ihtimal artık bir YouTube kanalım olmayacak. Ben bir ara korkarım, telefonu havaya fırlatırım. Ondan sonra da telefon parçalanır. Ne YouTube kanalı kalır ne telefon. O yüzden bu oyunu fazla oynamayacağım arkadaşlar. Bayağı bir korkunç gülme sesleri falan geliyor. Siz duyuyor musunuz bilmiyorum. Ama bana bayağı bir ses geliyor. Gülme sesleri falan.
Ha, arkadaşlar çıkalım diyeceğim de korkuyorum. Bismillah, şunun tipine bakın be. Şöyle bakayım diyeceğim de. Bizi görmedi inşallah. Arkadaşlar Granny'yi çoktandır oynuyorum da yani Grandpa'yı pek oynamadım. Daha Grandpa'yı hiç oynamadım arkadaşlar. Granny'yi eskiler, eskiden oynuyordum arkadaşlar. Biraz oynadım. Yani Granny'yi biliyorum da ama Grandpa'yı pek bilmiyorum. Şu an burada terledim arkadaşlar. Arkadaşlar Granny kendi oyununda tuzaklar kuruyordu. Burada kuruyor mu bilmiyorum. Ama umarım kurmuyordur. Kimse geliyor mu? Gelmiyor. Güzel. Oyun kasıyor. Nedenini anlamadım arkadaşlar. O düzelir arkadaşlar. Ödüm koptu ya. Aa, şurada bir şey var arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar Granny seslere geliyor. Allah. Aniden yatağın altından çıktı. Arkadaşlar umarım sıkılmıyorsunuzdur ama ben çıkmaya bayağı bir korkuyorum. Neyse arkadaşlar korkularımın üstüne gideceğim ve Granny'nin yanına koşacağım. Hemen gidiyorum yanlarına arkadaşlar. Onlar bizi korkutamaz. Ay, kapan kurmuş arkadaşlar buraya. Bismillah. Arkadaşlar Granny bizi korkuturmuş arkadaşlar. Vazgeçtim arkadaşlar. Granny'nin yanına, Granny'nin yanına gitmeyeceğim. Ay. Arkadaşlar burada bayağı bir gerildim. Bayağı bir korkunç.
Granny nerede? Burada. Kaç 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 kaç. Umarım bizi görmemiştir. Bismillah. Arkadaşlar bunların bu yatakların altına girip bizi öldürme huyları yok mu arkadaşlar? Nefret ediyorum. En çok korktuğum şey bu. Siz de Granny'de en çok korktuğunuz şeyi yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar burada terledim. Ay arkadaşlar. Bayağı bir korkutucu bir oyun arkadaşlar. Yani sizleri bilmiyorum da ama ben bayağı bir korktum. Bir dahaki bölüme tek oyun, tek şeyle oynamayı deneyeceğim. Belki, belki daha kolay ve e, pek fazla korkutucu olmaz. Burada. Aa, dedeye bakın arkadaşlar, uyumuş. Uyumuş. Aha. Boynundaki anahtarı aldım. Dede. Kafasına bunu atacağım, uyanacak mı? Uyanmadı. Ama Granny. Granny gelebilir. Her an gelebilir Granny. Geldi arkadaşlar. Geldi, sıkıştık. Arkadaşlar gördüğünüz mü, dede yatmıştı. Acaba bu dede yatmaktan başka şeyler de yapıyor mu? Korkutucu bir oyun arkadaşlar. Ben burada gerildim. Yine bir ses geldi arkadaşlar. Umarım ben çıkartmamışımdır. Yoksa Granny arkadaşlar ben yapmışım. Bizi görmemiştir umarım. Görmüşse çok kötü olur. Arkadaşlar bunlar gülüyor mular mı? Ne yapıyorlar? Anlamadım. Ay. Ha, yine kapan kurdu. Arkadaşlar bu sefer düzgün oynamayı deneyeceğim. Zaten son gün. Dede dondu.
Arkadaşlar dede. Tam bir manyak. İşte oldu arkadaşlar. Aa, geldi. Dede geldi. Dede geldi arkadaşlar. Dede geldi. Dede çok pis vuruyor arkadaşlar. Etrafınızda üç yüz altmış derece dönüyorsunuz. Bir şey oldu arkadaşlar. Bu ne? Aa. Oyunda başka karakter de mi vardı arkadaşlar? Ne olacak şimdi? Bismillah. <gasps> Bir şeyler oldu arkadaşlar. Ve game over dedi. Ben daha fazla bu oyunu oynayamayacağım arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuzun, bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Videodan hemen sonra kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.